Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kırmızı kemer demek, AMG'nin içinde oturuyoruz demek. Beklediğiniz video geldi arkadaşlar. Yani bu video video olacak Allah izin verirse. Arabayı inceleyeceğiz. C63s AMG inceleme videosu yapacağız. Yasin'i aldık. Bugün bildiğiniz gibi gündemimizde koronavirüsü var burada. O yüzden bayağı bir sakin. Sakinken dedik ki hemen bir gidelim, çekim yapalım. Dükkanı biraz daha geç açsak sıkıntı olmaz. İnşallah ormanda bizi yakamazlar. Ormancı amca yine bizi yakalamaz ormanda. Çünkü ormanda vesaire yerlerde durmamamız gerekiyor. Ama biz sonuçta 3 kişiden fazla değiliz. Hemen bir kısa video çekeceğiz. Ondan sonra zaten dükkana geri geçeceğiz. En sevdiğim şeylerden biri bak. Aa. <laughs> Ne diyorsunuz arkadaşlar? O zaman şimdi ne yapıyoruz? Arabanın dışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelin böyle. Şöyle önden bir çek Yasin. Önden anlatalım. Gördüğünüz gibi ELS ön farlarımız var. Intelligent Light System. Bu demek oluyor ki iki gözlü. Bu her türlü karşı taraftan gelen ışıkları algılayıp ona göre koplampları ve yani ön farları böyle oynatıyor. Mesela sol taraftan araba geliyor. Farlar böyle yapıyor. Yani o geri karşıdan gelen insanın gözünü almaması için. Onun sonra mesela yoldan giderken, tümsekten geçerken falan kaldırımdan böyle ayarlıyor, şey yapıyor. Yani bu far sistemi, o far sistemi alabileceğin en güzel far sistemlerinden biri şahsen. Ondan sonra böyle geldiğimiz zaman ortada mesela şöyle bir B logomuz var. Bu B logosunu herkes merak ediyor. Bu nedir falan diye soranlar var. Arkadaşlar, arabacı olanlar bilir. Bu Mercedeslerin bir de Brabus modelleri var. Yani öyle bir paket yapalım dedik. Yapmışken değişik bir şey olsun. Kimsede olmayan cinsten olsun dedik. Yani kimse de derken burada etrafımızda yoktu. O yüzden böyle bir şey yaptık. Beğenenler beğendi, beğenmeyenler canı sağ olsun. Ama bunun arkasında Distronic var arkadaşlar. Distronic Plus. Bu ne demek oluyor? Yani cruise kontrol'a taktığın zaman arabayı öndeki arabayla arasındaki mesafeyi koruyor. Ondan sonra çizgi sistemini bunu içindeki kameralardan yönetiyor. Direksiyon titreme sistemi mesela bunu da alıyor. Hani çizgilerden geçsem bile o kenardaki çizgileri bu ölçerek direksiyonu titretiyor. Onun üstüne baktığımız zaman şöyle bir kamerası var. 360 derece kamera sistemi var arabada. Hem burada hem ayna kapaklarının altında hem bagajdan arabanın kamerayı çekip arabayı display'e gösterip park etmeyi daha kolaylaştırıyor. Gördüğümüz gibi park sensörleri falan var. Kendi kendine park etme sistemi de mevcut bu arabada. Belki az sonra deneriz imkan olursa. Gördüğünüz gibi alt tarafta ön tamponda yine karbon detaylar var. Bunları yapmıştık.
Geldiğimiz zaman böyle yandan doğru 19 inç AMG jantlarımız var. Onun içinde görmüş olduğunuz gibi güzel AMG fren kaliperleri var. Onun içinde de disklerimiz var. Diske şöyle bir baktığım zaman disk biraz dolmuş. Yakın zamanda bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bunu da sıla yoluna inşallah hazırlayacağız. Ha gider mi bilmem ama gitmese de fren lazım olan bir şey olduğu için yakın zamanda onları bir değiştirmeyi gözde bulunduralım. Gördüğünüz gibi burada ayna kapaklarımız var, yine karbon. Bu arkadaşlar bayide yeni bir opsiyon çıkmış. Bunu siyah alabiliyormuşsun. Bakayım bir ara eğer canım isterse bunu bir değiştiririm. Bu içi şimdi beyaz, krom. Krom oluyor yani. Buralar siyah oluyormuş işte. Güzel, hoş durur. Bunun altında gördüğünüz gibi dediğim kamera sistemi var işte. Her iki tarafta da. Oradan 360 derece kameraya ayarlıyor. Buraya geldiğimiz zaman keyless entry, keyless go sistemimiz mevcut arabada. Böyle de elini soktuğun zaman geri açılıyor. Tabi anahtarın cebinde olması gerekiyor. Bir yarım metre mesafesi olması gerekiyor anahtarın, yoksa açmıyor. Aynı şekilde arka kapı kollarında da var. Geldiğimiz zaman arka kaliperler ve diskler bildiğiniz gibi önden biraz daha küçük. Onların durumu nasılmış? Arkalar iyi daha önleri değişecek. Geldiğimiz zaman böyle arkaya doğru aynı şekilde park sensörlerimiz mevcut. Buraya bir karbon spoiler yapmıştık. Karbon difüzörümüz Brabus egzozlarıyla birlikte. Yukarıya doğru çıktığımız zaman lambalar. Çok yazan oldu. Bu lambaları abi biraz folyo çektirsen güzel olur mu falan diye. Belki ileriki zamanda yaparız ama şu an güzel kombinasyon. Buradan devam ediyoruz. Yukarıda yeni karbon spoilerımız var. Önceki spoiler biraz daha inceydi. Kendini göstermiyordu pek. Bunu taktık. Daha güzel oldu. Brabus logomuz var. Ayrıyeten şunu da söyleyeyim. Benim burada mesela ayak şeyim vardı. Böyle yaptığım zaman bagaj kapağı açılıyordu. Bu opsiyonu zaten ben pek anlamadım. Pek hoşuma gitmedi ama o da varmış. Bu difüzörü takınca egzozların uçları biraz kalın geldi. O sistem karbondan tam okuyamıyor. Maalesef o opsiyonu kullanamayacağız artık ama var. Şöyle de bir şey var. Elektronik kapağımız var. Burada bastığın zaman mesela geri kapatıyor. Şöyle açtığımız zaman hadi diyelim açmayacaksın ama direkt arabayı da kilitlemek istiyorsun. Buraya basıyorsun. Gördüğün gibi direkt arabayı kilitliyor. Ayrıyeten bagajı açmışken 435 litrelik bir bagaj hacmine sahipmiş bu araç. Bildiğim şeyler değil tabi, internetten okudum ben de. Ama gördüğünüz gibi ben de bu bagajı böyle değerlendirdim. Burada netim var. Bu netin altında da araba temizleme malzemelerim var. Burada her zaman bir yedekte cam suyum var mesela. Bezler vesaire. Sarı yelekler. Fransa'dakiler iyi bilir bunları. <laughs> Burayı kapatalım. Burada işimiz yok artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabada böyle bir edition 1 değişik bir renk strip yaptık. Bilmiyorum, bence güzel oldu. Değişik bir şey oldu. Beğenmeyenler de var, beğenenler de var. O yüzden şöyle bir içeriye doğru göz gezdirelim.
Gördüğünüz gibi Edition 1 olduğu için araba her yerinde kırmızı detaylar var. Bu aracın dışında da vardı ama onları ben iptal ettim. Arabayı biraz black on black yaptık. Ama gördüğünüz gibi her yerde kırmızı detaylar, mesela direksiyonda falan, koltuklarda olsun, içinin karbonu falan olsun, mesela şu iç döşeme, saatin içi falan hep kırmızı detaylar var karbonla birlikte. Şöyle burada mesela bir anki ışığımız var. Şimdi gözükmüyor, güneş var ama mesela şöyle yaptığım zaman LED. Ya ne yazık ki bunu arkaya koymamışlar. O bir tuhafıma gitti. Keşke arkaya da koysalarmış. Bura çok cılız kalmış böyle. Boş kalmış. Ama <laughs> şöyle içten geldiğimiz zaman istersen sen otur.
Şahin gibi duruyor bura. <laughs>
Evet, koltuklarımız da elektronik olduğunu böylece görmüş oluyorsunuz. Gir bakalım. İçeriye otur sen. İlk defa oturuyorsun herhalde direksiyon arkasına.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi iç trim var burada. Burmester ses sistemimiz var her yerde. Bu mevcut. Önlü arkalı. Koltuk ısıtmamız meşhur. Beleş. Beleşe yerleş. Burada bir düğme var. O da koltuk soğutması. Ama bizde performans koltukları olduğu için bu koltuk soğutmasını seçemiyorsun. Seçmemişler. Burada gördüğünüz gibi 3 memorili elektronik koltuk sistemimiz var. Yani buradan koltuğu yönlendirebiliyorsun her türlü. Şu düğmeler var burada. Bastığın zaman aynalar kapanıyor. Şuradan sağ sol. Ve bu arkadaşlar bu düğmeler çok hassas. Çok çabuk kırılıyor. Bu sol ve sağsını daha geçmiş 2 hafta içinde değiştirdim zaten. Çok aşınıyor. Basılan bir şey olduğu için sürekli. O yüzden bunlara dikkat edin. Bayide de bunlar fazla pahalı bir şey değil. O yüzden orijinalini alın ki taktığın zaman hemen cart diye otursun. Gördüğünüz gibi burada eldiven artık. Muhakkak bir şey kullanırken koronavirüs yüzünden eldiven takıyoruz. Buradan da bagajı açabiliyorsun, kapatabiliyorsun ama her şey yani birçoğu arabada artık olan bir şey. İstersen çalıştır arabayı, hemen gösterelim. Arkadaşlar buna bastığın zaman mesela Steer Assist diyor. Direksiyon hakimiyetinde sana yardımcı oluyor. Yorulduğun zaman veya uzun yolda kendini daha korumaya altına almak istediğin zaman bu şerit değiştirirken veya şeritin arasında kendini iyi tutmak için şeritleri okuyor ve sağa sol gitmeye çalıştığın zaman seni göndermiyor. Sinyal verince sallıyor. Yani sağ geçebilirsin diyor. Sinyali kapattığın zaman geri şeridi okuyunca kendini kontrol ediyor. Buradan şeyi kapatıyorsun. Park sensörleri kapatıyorsun. Burada buraya bastığım zaman kamerayı görüyorsun. Dediğimiz 360 derece mesela. Kapıyı da kapatalım. Gördüğünüz gibi beni de oradan görüyor. Bu da head-up display'imiz. Bastığın zaman kapanıyor.
Şimdi gözükmez.
Açtığın zaman açılıyor ama dediğim gibi gözüküyor mu?
Ha, gözüküyor. Gözüküyor şimdi. De kameradan pek gözükmüyordur fazla.
Head-up display'inde aynı şekilde buradan menülere girerek head-up display'de neler görmek istediğini ayarlayabiliyorsun. Ya tabelalarımı görmek istiyorsun, navigasyonumu görmek istiyorsun mesela. Benimkisi hepsi açık. Gördüğünüz gibi şurada 320 yazan bir Şeyimiz var. Ne diyor buna? İsmini unuttum şimdi. <laughs>
Hız göstergesi.
Hız göstergemiz var arkadaşlar, aynen. Lan senin hiç arabanın arka yok ama böyle şeyleri unutmuyorsun ha. <laughs> Hız göstergemiz var. Ortada menümüz var, display'imiz var. Her türlü burada mesela lapleri ayarlayabiliyorsun. Konfor mu? Buradaki ayarları mesela. Ondan sonra şöyle geldiğimiz zaman neredeydi o? Gerçi benimki hemen direkt bura AMG menüsü zaten. Burayı açtığın zaman direkt her şeyin derecelerini falan gösteriyor. Bu taraftan işte arabanın şeylerini oynatabiliyorsun. Menüyle mesela burada konuşabiliyorsun vesaire. Bu tarafta multimedyayı kullanıyorsun. Telefonu açma, kapama, ses yükseltme, azaltma falan. Burada silgeçlerimiz var. Silgeç kolu, sağ sol, penaltı kol misali. Burada Distronic'imizin var. Distronic'imizin kolu var işte. Bu kolla hız, yani limiti ayarlayabiliyorsun ya da en az bu kadar gitsin diyorsun, en fazla bu kadar gitsin diyorsun. Aradaki mesafeleri ayarlıyorsun. O hepsi bu kolla oluyor. Şurada bir kol daha var küçük. Bununla da direksiyonun ayarını yapıyorsun. Burada bir kol daha var arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Önceki V204 kasada vites topuzu buradaydı. Şu ortadaydı. Onu kaldırdılar, buraya koydular. İyi mi yaptılar? İyi yaptılar ama buna alıştıktan sonra başka arabayı kullanırken çok pis oluyor. Elin ister istemez buraya gidiyor. <laughs> Yani otomatik vitesin aşağıda olduğunu unutuyorsun ya da tam tersi, buna bindiğin zaman öbür türlü diyorsun.
Şu ne?
Oo. O aslanı kükrettiriyorsun işte onunla. <laughs> Ben önde otururken bu arabanın arkasına biri rahat oturabilir mi? Ona bir bakalım. Benim boyum 1.80. Göbeğimi falan görüyorsunuz, biliyorsunuz artık onu söylememe gerek yok. O yüzden ona göre pay biçin. Normalde arkaya fazla büyük insanlar oturmaz zaten ama ben oturduğum zaman mesela benim hani oturduğum şekilde önde benim gibi biri daha arkaya oturabiliyor. Bu yani iyi bir şey bence yani. Sen nasıl oturursun burada bilmiyorum ama
Benim arkama oturamaz ama kolay kolay benim kadar biri.
bence senin arkanda da ya dizin değer bayağı. Hani rahat oturamazsın. Ben mesela bu oturduğum şekilde rahatım. Dizlerim değmiyor. Kolluğum da var ama arkaya bu şekilde iki kişiden fazla kimse oturamaz. Arkadan baktığımız zaman panorama komple en yani sevdiğim özelliklerden biri. Artık yeni panoramalar böyle komple önlü arkalı olunca bayağı bir ferah yapıyor arabayı. Aslında dar küçük bir araba ama bunun sayesinde bayağı bir genişliyor. Aynı şekilde arkada da kırmızı kordonlarımız, kapı kollarında mesela kırmızı dikişli döşeme, Burmester tweeter'lı burada da var. Kapı elektronik. Burada mesela elektronik şeylerimiz var. Display'li, erko ayarlamamız, pervane, derece yükseltme. Burada yine küçük bir bölme var. Koyabildiğin şekilde. Bir şey koyabileceğin şekilde. Burayı açtığımız zaman Böyle bir gizli bölmesi var. Kolumuzu koyduğumuz yerde buradan ayrıyeten bardaklar çıkıyor işte. Aynı şekilde orayı da anlatmamıza gerek yok. Her yerde ışık döşeli. Koltuk altlarında olsun, burada olsun. Ondan sonra önde olsun. Ve bu Mercedes'te yine olmazsa olmazlardan biri şu park sensörünü yine arkaya koymuşlar. İç aynadan baktığın zaman arkayı buradan görebiliyorsun. Aynı şekilde önde de display'de gözüküyor ama arka taraf bildiğimiz gibi ta ilk C klaslarından beri arkada. Arkada yine AMP yazılı paspaslarımız vesaire her şey mevcut. Senin tarafı tabii çanta dolu.
Çanta dolu aynı.
Burada bir bez var mesela. Aynı şekilde burada da elektronik kapılar var. Ve Mercedes ses sistemimiz burada yine devam ediyor. Dashboard'umuz deri. Mesela böyle bir deri dashboard var. Hani malzeme kaliteli. Geçirmelik malzeme kullanmamışlar. Bu modelde detaylara bayağı vermişler.
Bildiğin Şahin diyor ha.
<laughs> Gördüğünüz gibi şeyi açtığımız zaman mesela parfümümüz bile var.
O ne la içerideki?
Bu arabanın kendisine özel dealer'dan seçilen bir parfüm. Bu parfüm bu arabanın şasisine göre yapılmış. Yani bu arabanın çıkışına göre.
O kokuyu nereden veriyor?
Bu kokuyu da pervanelerden ayarladığın zaman içeriden koku salıyor belli bir zamanda.
Vay be, ilk kez görüyorum bak. Bayağıdır arabaya bindim.
Parfümün kokusu arkadaşlar, bayiye sordum. Şimdi yalan söylemek olmasın, artistliğe gerek yok. Parfüm alamadım. Parfüm şişesi <laughs> boşalmış. Çünkü benim kullandığım parfümden daha pahalı. Parfümün şişesi, yanlış hatırlamıyorsun, bakayım üzerinde yazıyor mu? Çok küçük bir şişe. Bak Mercedes-Benz diyor. Kaç milim olduğu da yazmıyor ama herhalde 30 muydu, öyle bir şeydi. 120 euro arkadaşlar.
120 euro şu parfümü.
Benim kullandığım parfüm 100 milimlik, bu kadar pahalı değil. O yüzden hani dedim lan <laughs> benim kullandığım parfüm bu kadar pahalı değil.
İçine kolonya sık oğlum. <laughs>
O yüzden almadım ama yakında alırız herhalde.
Kolonya sık içine ya, bir şey olmaz.
Güzel güzel bir sistem yani buradan. Şöyle geldiğimiz zaman başka da bir şey kalmıyor. Ha, panoramamız var. Zaten açık. Adam da burada ağaçları şey sıkıyor bak, kırmızı. Şuradan bastığımız zaman komple kapanıyor.
Ağaçları tek tek.
Eski ve 204'lerde mesela bu yoktu. Sadece böyle bir çatı vardı. Bu modellerde panorama koydular. Ayrıyeten bir şey daha söyleyeyim. Yalan olmasın şimdi. Hani bazen konuşurken bazı şeyleri tam çözemiyorum ya da unutuyorum. Şurada da iki tane göz var. Şeritleri buradan da okuyabiliyor. Bazı opsiyonları buradan da algılayabiliyor. Mesela o da head-up display'imiz.
Şurada head up zaten değil mi?
Yani burada mesela cam silgeç otomatik çalışması, farların otomatik yanması falan her şey bu sensörlerden ayarlanıyor.
Şurada ne var?
Burada normalde şasi numarası yazacağım ama oraya kart koydum. O şasi numarasından yola çıkarak anahtar kopyalayabiliyorlar. Arabayı cırt diye açıp götürüyorlar yani. Böyle şeyler de yani sinsi olmak gerekiyor. Öyle şeyleri direkt kapatmak gerekiyor. Yoksa sen kapatmazsan sen arabayı kapatıp götürürler.
Elimde de bez kaldı sanki şey, hem konuşuyoruz hem sil baba. Sil baba. <laughs> Arkadaşlar arabanın altındaki tekerlerden pek bahsetmemize gerek yok çünkü ön tekerler Pirelli. Aldığımdan beri hiç değiştirmeme gerek kalmadı. Arkalarda geçici ellerinde stok ne varsa onu taktım. O da Vredestein denk geldi. Ama bunların hepsine şimdi yani bir ay sonra Allah izin verirse şu korona davasını atlatırsak komple Michelin takacağız. Yeni fren sistemlerle birlikte güzel cillop gibi olur. Ondan sonra da yola çıkarız sağlıklı bir şekilde. Burada şu iç döşemede mesela şu var, vites kolu. Böyle yaptığın zaman swipe yapabiliyorsun. Yani pardon, vites kolu diyorum.
Vites kolunu.
Yani burada bir kol var. Bu koldan multimedyayı yine oynatabiliyorsun.
Joystick.
Joystick yani. Şuradan böyle kaydırdığın zaman mesela gerideki şarkıya gidiyor. Buradan menüyü geçiyor. Buradan ESP'yi kapatabiliyorsun. Bastığında Sport Handling moda geçiyor. Buradan da gösteriyor mesela display'den her şeyi. Direkt ayarları değiştiriyor. Burada mesela bunu kapattığın zaman Sport Plus'a geçiyor. Ama bunu şöyle yaptığın zaman burada sadece yaylar da oynatabiliyorsun. Daha çok sertleşiyor, yumuşuyor vesaire. Burada mesela direkt şu pedallara geçiyor şimdi. Bir tek bunlarla vites attırıyor. Düz vites attırmıyor mesela. Bunu kapattığın zaman. Şuradan da sporlara ayarlayabiliyorsun. Bir yukarıya attığın zaman individual geliyor. Onu kendine göre ayarlıyorsun. Direkt ona geçiyor. Ama normal şartta Comfort, Sport, Sport Plus, bir de yarış modu var. Duyduğun gibi egzoz sesi direkt değişiyor. Seni arkaya alalım.
Kulağım patladı oğlum. <laughs> Niye ben çekiyorum bunu? <laughs>
Arkadaşlar unutuyorduk az kalsın. Bu arabanın kalbini göstermedik size daha. Görmüş olduğunuz gibi 4 litre B-Turbo V8 AMG motor Team Cadın yapmış. Arkadaşlar bunu onun eli değmiş buraya. Ama size bir şey söyleyeyim. 4 litre diyorlar da 3983 cc'ymiş. 510 beygir standart ve 700 torka sahip. Tabi bizimki standart değil ama onun hakkında arabaya yazılım attırdığımız videoda bahsedeceğiz. Şu an onun hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim size. Görmüş olduğunuz gibi motoru bu. İki turbo burada. Bu diskin altında. Oo, yanıyor. <laughs> Yeni sistem turbo şekli. Motorun üstünde koydukları zaman buradan downpipe aşağı doğru indiği zaman daha çabuk yaktı verebiliyor böyle yukarıdan aşağı doğru. O yüzden bu yeni teknoloji burada da uygulamışlar.
Burada hava sistemleri gördüğünüz gibi buradan çıkış. Bunlar çok önemli şeyler. Plastik. Bunları bir kontrol etmek lazım arada sırada. Boş olduğu zaman doldurmak lazım. Çok önemli. Çünkü canavar yerinde durmak bilmiyor. Bastığın zaman da bu şeyleri, yakıtları azaltabiliyor. Bunun gibi suları da azaltabiliyor. Koelvloeistof diyoruz biz buna. Radyatör suları mesela. Onları iyi bakmamız lazım. Yağ çubuğunu da burada tarihe saklamışlar mesela. Buradan kontrol edebiliyorsun. Buradan akünün başını görebiliyorsun. Akü aslında arka tarafta.
Orada.
Çok büyük bir akümüz var arkada.
Şu ne mesela?
Bu cam silgeç suyu şurada.
Şu.
Bu da fren yağı. Onu da buradan dolduruyorsun. Görmüş olduğunuz gibi bu da arabanın kalbi, fazla bakmayın nazar değer sonra.
Frene yağ mı koyuyorsun lan sen?
He?
Frene yağ mı koyuyorsun?
Fren yağı.
Frenin yağısı mı var?
Tabii canım.
Allah Allah yağ.
Allah Allah, hidrolik fren neyle çalışıyor zannediyorsun sen?
Allah Allah.
Allah Allah.
Bu ne ya?
<laughs> Bu ne ya? Araba mı bu ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içinden de fazla bahsetmemize pek gerek yok bence. Burada çalıştırma düğmesi var. Bu ortada gördüğünüz gibi saatimiz var. O pahalı neyse Schaffner mıdır nedir onun saatinden. İçinde yine karbon detayı var onun da, arabanın döşemesi gibi. Buradan arabayı komple şey yapıyorsun. Burada da mesela klimayı falan ayarlayabiliyorsun. Burada menüye giriyorsun, buraya basıp arabanın iç bak dediğim parfüm mesela buradan ayarlayabiliyorsun. Luchtverdeling. Ay sen 50 sefer aradım sana yok artık.
Buradan onu ayarlayabiliyorsun. Airco style'ını, ışıklarını. Arabada 3 çeşit ışık rengi var böyle iç döşemelerde. Onu şimdi gösteremiyoruz karanlık olmadığı için. Böyle yani. Şimdi de arabanın yaratmış olduğu gücü bir tadalım bence. Yasin diyor ki ben çok merak ediyorum. Yakmayı yapmayacağız. Onu söyleyeyim. Teker yakmayacağız. Doğayı kirletmeyelim bu ara. Doğalar bize lazım. O yüzden onu başka bir videoda, başka bir zamanda şu zor günleri atlattıktan sonra yapacağız. Müsait bir yerde. Şimdi bir de dururken ceza yemeyelim. Zaten daha demin polis geldi. Ne yapıyorsunuz falan dedi. Sizin evde durmanız lazım dedi. O yüzden
Oo. Hashtag evde kal.
arkadaşlar hashtag evde kal, kulağını kapat.
<laughs>
Her şeyi hashtagle artık ne istiyorsan. Bildiğiniz, gördüğünüz ve duyduğunuz gibi
Oo.
bir orijinal egzozumuz yok artık. Bizimki full EPA. O yüzden biraz daha sürerken zevk katıyor. Patlatmaları daha güzel yapıyor. Nasıl Yasin? Arada bir gözünü de attırıyor arabanın ama.
Belim ağrıdı lan. <laughs>
Tabi koltuklar rahat koltuğu değil.
Bildiğim bele bele vuruyor.
<laughs>
Aa. <laughs>
Bel fıtığı olan binmesin diyor öyle mi?
Aynen. Şuna dikkat. Korona gibisin lan. Nefes darlığı veriyor araba. Nefes <laughs> alamıyorum resmen. <laughs>
Daha şeyi kapatmadım bile düşün. <laughs> ESP'leri kapatmadım bile.
Sen kapatma onu, boş ver. <laughs> Bak herkes dışarıda, 1,5 metre yok bak.
Aslında ESP'yi de kapattım.
Aha.
Hadi bakalım.
Geçmiş olsun. <laughs> Şimdi korkuyoruz işte.
<laughs>
Araba yavaş gitse bile korkuyorum şu an. <laughs> Oha yavaş. <laughs> Sakın kapatma onu, aç aç gir aç. Aman dur bak, çekemiyorum bak.
Oha! <laughs>
<laughs> Tekerler kuduruyor. Hep de yaşlılar var. Hani bu yaşlılar evde kalması gerekiyordu?
Yaşlılar hep dışarıda.
Anıl da diyordu ya sen bu yolu iyi öğrenmişsin diye. Herkesin kendine göre bir yolu var. Biz de bu yola yıllarımızı verdik diyelim. Oo.
Oo, dikkat ol. <laughs> Dur oğlum bir. Ah.
<laughs>
Resmen eli buraya aldım. <laughs> Kamerayı değiştirdim resmen.
Bak bu yolu yeni yapmışlar. Burayı daha çözemedim. O yüzden burada sakin. Önümüzü göremiyoruz.
Bence de bir sakin ol, sakin ol. Aynen. Oo! <laughs> Dur dur dur. Bu ne biçim araba? Hep de götünü attırıyor. Her fırsatta göt atıyor.
Bu araba kuduruyor canım. Oh, teker hep kaydı.
Oo. Tamam tamam, sen aç ESP'yi ya.
<laughs> Yok yok, daha yol bitmedi.
Bu videoyu annem izlerse sana bayağı bir kızacak. <laughs>
Zaten bizimkiler de kızıyor, sıkıştı. <laughs>
Binme Mehmet'in arabasına diyecek. <laughs> Tamam, buraya kadarmış.
Arkadaşlar buraya kadarmış.
Falan buraya ne olmuş? Trafik la. Hashtag evde kal. Bu ne?
Hashtag yolda kal. <laughs>
<laughs> Neyse kapatalım artık.
Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda Yasin arabası inceleyelim mi? Bu videonun altına yazın. Evet ya da hatta şöyle yapalım. Bu videoya 4000 like gelirse Yasin'in arabasını inceleyeceğiz. Bakalım Yasin ne tür bir arabaya biniyor. Bence beklemediğiniz bir tür araba çıkacak ortalığa ama benden size söylemesi yani. O yüzden şu düğmeye bir basın şuraya. 4000'den fazla like görelim. Yasin'in arabasını elinden alalım. Hatta yok. Bu sefer ben kamerayı tutacağım. Sen konuşacaksın, sen anlatacaksın arabanı. Ona göre.
O anlatırım ne olacak? Anlatmakta ne var?
<laughs> Ne?
O ama <laughs> o
Ne? <laughs> Ne? Yeni araba mı aldın? <laughs>
biplenmiş oğlum, hep biplendi, onlar duyulmuyor.
Yok tamam, yok tamam söylemedik.
<laughs>
Biz hiçbir şey söylemedik. Arkadaşlar Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Yakında oralarda çekiliş yapacağız. Çekilişin sonunda bu hafta sonu zaten belli olmuş olacak. Onlar da kazananların evine varacak, ulaşacak. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Kapatmayı sana bakıyorum.
Şunu görüyor musun? Kapat la kapat!